Bana ne zaman söyleyecektin Zeliha'yı içeriden çıkardığını? Ona yardım ettiğini?
Bilmem. Gerek yokmuş ki zaten. Sen de annem de attığım her adımı takip ediyorsunuz bir şekilde.
Kerim, bir polis geldi buraya, Ayhan diye bir adam.
Ne zaman? Ne dedi sana? Ne istedi senden?
Dün Zeliha'nın çıktığını, senin yardım ettiğini o söyledi. Ben seni takip etmiyorum yani.
Tamam. Sevgi. Bak ben sana söylemedim. Üzüleceğini biliyordum. Bu evlilik en başından beri haksızlık sana. Benim seni daha fazla üzmeye, kırmaya hakkım yok.
Sen gidersen üzülürüm, kırılırım ben. Ben daha küçücük çocukken bütün sene yaz gelsin, annenle baban seni Tarsus'a getirsin diye beklerdim. Senin için tatil olan o yazlar benim yaşama nedenimdi.
Sevgi, bak.
Annen sen daha küçücük çocukken söz verdi babama bu çocuklar evlenecekler diye. O kadar iyi hatırlıyorum ki o geceyi, o masayı, o geceki yürek çarpıntım, heyecanım senelerce geçmedi. Hayatım boyunca senin karın olmayı bekledim ben. Sonra sen bir anda ortadan kayboldun, çektin gittin. Sonra bir geldin ki hastasın, yaralısın. O kadın yüzünden senelerce yatmadın mı hastanede? O kadın için böbreğini kaybetmedin mi? Biliyor mu o kadın bunları?
Zeliha'nın hiçbir suçu yok bunlarda.
Var Kerim, var. Sen hasta yatağında yatarken, ben senin elini tutarken sen hala onu düşünüyordun biliyorum. Annenin zoruyla bana evet derken, evlenirken hep onu düşünüyordun. Onun için iyileştin. Onun için bu evdesin, onun için evlisin benimle. Zeliha benim hayalimi çaldı, hayatımı çaldı.
Sevgi, mecbur değilsin böyle yaşamaya. Mecbur değiliz. Seni hak ettiğin gibi seven birini bulabilirsin. Gerçek bir hayat kurarsın, gerçek bir aile kurarsın, mutlu olursun. Neden yapıyorsun bunu bana? Hem kendine hem bana. Madem biliyorsun benim Zeliha'yı sevdiğimi.
Çünkü ben senden başka bir hayal kurmayı bilmiyorum Kerim. Bilmek de istemiyorum. Yanımdayken bile hala bir hayalsin benim için. Ama gerçek olana kadar, ailem, mutluluğum gerçekten sen olana kadar vazgeçmeyeceğim.
Evli olduğunu bile bile gözümün içine aşkla bakmana dayanamam.
Ne söylediysen Sevgi odasından çıkmıyor.
Doğruları söyledim anne. Her zaman söylediğimi söyledim. Beni bırak mutlu ol dedim.
Bırakırsa ne yapacaksın? Zeliha denen o kızın peşinden mi koşacaksın? Evlenecek misin?
Cevabını bildiğin soruları sorma anne.
Sevgi öpüşürken görmüş sizi.
Neden yapıyorsun bunu ona? Bana bedel ödetmek için o kızı kullanıyorsun. Sen ona Kerim bir gün seni sevecek dedikçe o kız inanıyor buna.
Sevgi neye inanmak istiyorsa ona inanıyor. Ben git desem de bırakmaz seni.
Sen onu bu hale getirdin anne. Daha küçücük çocukken aklına soktun. Benimle mutlu olacağı fikrine. Niçin anne? Neden yetmiyor sana bu kadar mal, bu kadar mülk, bu kadar toprak? Sevginin ailesinin gücüne, malına, mülküne, ortaklığına senin ihtiyacın mı var?
Sen bana hesap soracak durumda değilsin. Sen önce bana verdiğin sözü neden tutmadın onun hesabını ver. Zeliha'dan uzak duracağını söylemiştin.
Sen de Zeliha için elinden geleni yapacağını söylemiştin. Ölüm döşeğinde, hasta yatağında olan oğluna iki tane şık vermiştin sen anne, hatırlıyor musun? Ya sevgiyle evlenirsin, Zeliha'yı içeriden kurtarırım. Ya da seni bu hasta yatağında, Zeliha'yı da o cezaevinde sonsuza kadar tutarım demiştin. Ama yapmadın. Senelerce oyaladın beni. Göstermelik avukatlar soktun eve. Çabalıyorum dedin, çıkartacağım dedin. Sen bu kadar aptal mısın anne?
İyileşip ayaklanınca Zeliha'nın peşini bırakacağım mı sandın? Sevgiyle o senin istediğin evcilik oyununu oynayacağım mı sandın? Ben ona koşmak için hayata tutundum anne. Hala burada duruyorsam da sevgi üzülmesin diye. Ama o da eninde sonunda anlayacak durumu. Yakında boşanacağız anne, sok bunu kafana.
Her şeyi anlattın mı Zeliha'ya? Neden aileni terk ettiğini? Neden Tahsin Tuğracı ismiyle yaşadığını?
Anlattım. Biliyor her şeyi.
Ya babana anlattın mı? Neden öldüğünü? Nasıl öldüğünü? Dua et. Zeliha'nın peşinden gelen o Ayhan denen polis. Biricik aşkın Zeliha. Gerçek Tahsin Tuğracı'nın kim olduğunu öğrenmesinler. O zaman sana verecek ikinci bir şansım olmayacak çünkü.
Sevgi Hanım! Sevgi Hanım! Buyurun. Sevgi Hanım! Sevgi Hanım!
Ne oluyor Zeliha?
Nasıl bir şeytan senin karın? İnsanları evlerinden etmek ne demek? Kapılarına dozer dayamak. Ne biçim insanlarsınız siz? Sen kimsin Tahsin?
Zeliha dur, sakin ol. Bilmiyorum, benim haberim yok. Ben izin verir miyim böyle bir şey yoksa?
Bir şey yap o zaman. Hemen! Küçücük bir çocuk gözümün önünde ağlıyordu sizin yüzünüzden. Benim oğlum da o mahallede, o evlerden birinde yaşıyor. Bir şey yap, durdur o dozerleri.
Zeliha doğruyu söylemiş Selçuk. Dozerler çıksa bile yüzlerce ev var bu mahallelerde. Kaderi bulmak kolay değil.
Arkadaşlar sakin olun. Bu iş böyle olmaz. Sakin olun. Sakin olun.
Dur! Kim burada yetkili? Ben Kerim Tınar. Buradaki bütün makinelerin ruhsatında benim ismim var. Durduruyorsunuz yıkımı. Çağır yıkım şefini.
Ayıp değil mi kardeşim? Üç kuruş için evlerimizi yıkıyorsun ya.
İyi misin sen? Ha? Korkma tamam bak geçecek şimdi burası. Tamam mı? Tamam. Hii, dur dur dur. Aç gözlerini. Gözlerini aç bak bana. Bak bana. Bana bak. Tahsin! Tahsin! Yardım edin!
Ne oldu?
Bana bak. Bilmiyorum bayıldı. Aç gözlerini. Annesini tanıyor musun?
Tanıyorum tanımasına da. Mahalle karman çorman şimdi. Nereden bulacağız? Biz hastaneye götürelim. Oradan haber veririz ailesine.
Ya nasıl gideceğiz buradan?
Benim külüstüre yol verirler. Hadi.
Çabuk aralım havale geçiriyor olabilir bu çocuk.
Gel.
Tamam, tamam, tamam. Çekilin, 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 çekilin.
Zeliha!
Mahalleye girdi yanınızdaki hanımdan gördüm.
Kerim Bey, evleriniz yıkılmayacak diyorsun da nasıl inanayım ben sana?
Ben hepinizle ilgileneceğim, buradayım.
Cevap vermeden buradan çıkış yok ama.
Murat! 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 Yok işte, yok, yok, yok! Ya bayıldıysa yine bir yerde.
Ya kaderim kuzum, gözünü seveyim, anma kötüyü. Bulacağız diyorum sana, söz veriyorum bulacağız. Helak ettin kendini. Bak belki de eve dönmüştür hem ha, olamaz mı?
Doğru söylüyorsun ya, eve döndüyse.
Ha? Sen koş bir eve bak, ben bakacağım buralara, sen merak etme. Git, çocuk seni bulamazsa daha beter korkmuştur. Hadi koş.
Ben Kader. Zeliha ablanın bebeğinin nerede olduğunu biliyorum. Gel benimle.
Kader.
Kader.
Abi sen...
Kader sen beni hatırladın mı? Kader. Ben Zeliha'nın oğlunu bulmaya geldim buraya. Kader!
Kader! Kader dur! Kader! Kader! Kader!
Bırak beni ne olur.
Bırakmayacağım. Zeliha'nın oğlunu bulmadan hiçbir yere bırakmam seni. Neden kaçıyorsun benden Kader? Nerede Murat? Nerede Murat Kader?
Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsan neden kaçtın benden o zaman? Murat neredeyse söyle yerini Kader. Senelerdir oğlunun acısıyla yaşıyor Zeliha. Nerede Zeliha'nın oğlu Kader? Sen de mi? Söyle. Kader!
Mustafa!
Ne istiyorsun lan kızdan? Kimsin sen? Dur kardeşim bilmeden etmeden. Zeliha'nın oğlunu arıyorum ben. Kaderle bir işim yok. Annesine kavuşturmak istiyorum çocuğu, o kadar.
Mustafa ne olur gidelim buradan, ne olur götür beni lütfen.
Bas git lan. Rahat bırak kızı.
O çocuğu bulmadan buradan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Anladın mı?
Hadi sıkıyorsa engelle beni.
Ne oluyor orada?
O inşaat şirketindeki adam mahalleliye saldırıyor.
Hiçbir yere gidemez Kader. Hiçbir yere gidemez.
Ne oluyor be?
Cevap verecek bana.
Lan git. Bismillah yeni çıkmışım. Bela alma bana.
Hani sen bu mahalleyi kurtarmaya gelmişsin ha? Hepiniz aynısınız işte. Evini kurtardığın insanları niye saldırıyorsun?
Dur abi, bildiğin gibi değil durum.
Yürü lan.
Kader!
Yürü lan buradan. Defol.
Abi durun! Bildiğiniz gibi değil.
Mustafa, Mustafa ne olur yürü gidelim. Oğlumu alacaklar, Zeliha'ya verecekler. Ne olur hadi, hadi gidelim.
Zeliha kim kız? Kader! Sen sadece insanları evinden etmedin. Senin yüzünden Zeliha oğluna bu kadar yaklaşmışken elinden kaçırdı belki de. Bir anneyle oğlunun birbirine kavuşması fırsatını da mahvettin.
Hoşunuza gidiyor bakıyorum beyefendi.
Pardon?
Pek sevmezdi babasını Kerim. Derler ya, huydur çeker, bacadır tüter diye. Kızınca aynı rahmetli.
Pardon, biz tanışıyor muyuz evvelden?
Çok istedim ama hiç fırsat olmadı. Kısmet bugüneymiş Ayhan Bey.
Adımı nereden biliyorsunuz?
Adınızı, işinizi, çevirdiğiniz dolapları hepsini çok iyi biliyorum komiser Ayhan Bey.
Kerim bekle.
Ne işin var lan senin benim evimde? Senin hala benim çevremde dolaşmaya cesaretin var mı?
Daha çok göreceksin beni. Nasıl bir işe bulaştığını bilmiyorsun sen. Bu alıp verdiğin nefesleri say bence.
Ulan zaten sinirlerim tepemde.
Kerim, Ayhan Bey benim misafirim. Hemen bırak beyefendiyi.
Ayhan Bey mi?
Bey diye mi tanıttı bu herif sana kendini?
Kerim Bey, Kerim Bey. Hani söylemiştiniz ya Zeliha Hanım arıyor sizi, karakoldaymış.
Zeliha?
Tahsin, buldum Murat'ı. Kucağıma aldım sonunda onu.
Oh, çok şükür. Zeliha bir anda kayboldun. Aradım ben seni. Yanında mı Murat şimdi?
Yok. Bir adam aldı götürdü onu. Baba diyordu ona. Kader de burada. Toz Koparan karakolundayım ben. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam. Toz Koparan Karakolu. Tamam geliyorum ben hemen.
Beni yok sayarak o kadın nereye istiyorsa oraya gidemezsin Kerim.
Sevgi bırak. Yunus! Buyurun Kerim. Arabayı hazırla hemen. Tamam efendim.
Sizinle konuşacaklarımız olacak Ayhan Bey. Şimdi gidin. Oğlumun da sizin de aklınızı başınızdan almış belli ki bu sefil kız. Gidin ve sürüklenin Zeliha Doğan'ın peşinde. Ama vakti gelince konuşacaklarımız olacak.
Ben de öğrenmek isterim neden bu kadar meraklısınız secereme diye.
Güllerim kıymetlidir Ayhan Bey. Talihsiz bir tanışma oldu bu. Bahçeme girip güllerimin canını yakanlar ellerini kollarını sallayarak çıkamazlar bu kapıdan. Bu seferlik alttan alıyorum bu densizliğinizi. Ruhunuzun cehaletine veriyorum. Ama dediğim gibi konuşacağız sizinle. Şimdi koşun. Yetişin oğluma. Devam edin o sefil kız için kargalar gibi itişmeye.